İl ölçeğine baktığımızda bu mekan, olanak ve veya mevcut nerelerde var şu anda sörf yapılan?
Şu anda sörf yapılan, işte eğitim veren veya ticari olarak çalışanları da sayarsak, sörf eğitimi veren bizim Troya Yelken Kulübümüz var.
Hı hı.
Gençlik Spor'da sörfçü arkadaşlarımız var.
Onlar galiba
Evet.
kordonda yani veriyor.
Subay Ordu Evi'nin az ilerisinde askeri alanın içerisinde kalan binada çalışmalarını devam ettiriyorlar.
Evet. Alanın içinde çalışıyorlar. Mekanlar orada. Evet.
Orada arkadaşlarımız var. 18 Mart Üniversitesi'nin bir ünitesi var.
Üniversitesini. Nerede?
Dardanos yerleşkesinde.
Dardanos'ta. Evet.
Dardanos'ta çalışıyorlar.
Oldukça da iyi malzemeleri, kapasitesi olan bir yer.
Malzemeleri iyi, yeri güzel.
Hı hı.
Orada da faaliyetler devam ediyor. O arkadaşlarımızdan da birkaçıyla bazı yarışlara gittik geldik. Yani orada da bu işin sadece eğlence amaçlı olmadığının, yarışlarının olduğunun, yarışları olan bir sınıf olduğunun
Hı hı.
artık oluşmaya başladı. Bir de Gökçeada'da daha ticari bir ünite var.
Hı hı.
Çanakkale'de bilebildiğimiz kadarıyla Gökçeada'daki çok yeni.
Bir iki yıldan beri galiba Gökçeada'daki firma yeni açıldı ve uluslararası hizmet de veriyor aslında.
Evet.
Onun da altını çizmemiz lazım.
Evet, yani oranın müşterisi diyeyim, daha ziyade Bulgaristan'dan gelen insanlar.
Hı hı.
Hatta Bulgar milli takımı
Hı hı.
Gökçeada'daki bu istasyonda çalışıyor.
Evet.
Çok güzel bir parkuru olan, rüzgarı olan bir alan.
Hı hı. Hı hı.
Ve sanıyorum Gökçeada'daki bu alan çok kısa sürede 3-5 sene içerisinde dünyada bile adından söz ettirebilecek bir alandır.
Hı hı. Evet. Galiba Bozcaada'da henüz bir şey yok. Kişisel var ama örgütlü yok galiba.
Bozcaada'da windsurf adına bu kapsamda bir çalışma yok. Bozcaada Yelken Kulübü'nde farklı sınıfların çalıştığını biliyoruz.
Hı. Evet.
Windsurf adına bir çalışma duymadım.
Evet. Peki İCDAŞ galiba önemli bir katkı veriyor yelken sporuna.
Evet.
Onu da analım. Önemli bir çalışma, katkı.
Ya da mevcut yelken kulüplerini sayı verelim.
Gençlik sporla mı bir?
5 tane zaten.
Hı hı. Hı hı.
Çanakkale'de 5 tane yelken kulübü var. Gençlik Spor var. Troya Yelken Kulübü var. Lapseki'de bir oluşum var. Yanılmıyorsam 2 senedir çalışıyorlar. Bozcaada'da yine aynı şekilde 2-3 senedir devam ediyor. Bir de İçtaş var.
Evet.
İçtaş çok ciddi şekilde yelkene destek verdi.
Destek verin.
Tekneler alındı, sporcular yetiştirildi, sporcular yarışa götürüldü, getirildi.
Windsurf değil de daha çok optimist lazer türü sınıfta.
Optimist lazer üzerine çalışıyorlar.
Evet. Çok da başarılı oldular. Evet.
Evet. Ciddi bir desteği oldu.
Evet, yani Çanakkale ve civarında demek ki özel sektörde bu tür katkılar verebiliyor.
Evet.
Darısı diğer özel sektörün başına.
Evet.
Çok memnun olunur tabii bu tür spora, gençlere katkı verilmesi. Peki Troya Yelken Kulübü izlediğimiz kadarıyla artık Türkiye'de anılan bir kulüp. Bu da tabii çeşitli yarışmalara katılmakla doğrudan ilişkili. Gerek kulübün tanıtılması gerekse Çanakkale'de bazı yarışlarının belli ayaklarının burada yapılması üzerine ne düşünüyorsunuz? Böyle bir çalışma var mı?
Bizim ilk ulusal yarışa gidişimiz 2004 senesinde Türkiye Şampiyonası'na katıldık. Buradan 5 arkadaş işte elimizdeki eski model malzemelerle gittik. Yarışlarda tabii derece falan yapamadık. Ancak Çanakkale'nin adı duyulmuş oldu. Çanakkale'de bir çalışmanın başladığı, işte oradan yarışçıların geldiği görüldü. Ve ondan sonra her sene biz yarış takip ettik. Sonraki sene gittiğimizde 2005'te işte ilk defa bir derecemiz oldu. Gençler üçüncülüğümüz oldu. Artık daha yeni malzemelerle gitmiştik. Biraz daha ne yapmamız gerektiğini biliyorduk. Ve kış boyunca da iyi hazırlanmıştık. Takip eden seneler hep kendimizi iyileştirerek, elimizdeki malzemeyi yenileyerek, daha iyi hazırlanarak ne yaptığımızı bilerek gittik.
Hı hı.
Ve her sene daha iyi oluyoruz.
Evet.
Şimdi çok gözle görülür belki bir şey yok. Hani baktığımız zaman erkeklerde, masterlarda, işte bayanlarda derece yok gibi görünüyor ama her sene biz kendi derecelerimizi 2-3 sıra yukarıya çıkartıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Artık sporcularımız finallerde yarışır hale geldi. Can Öktem, Özgün Öktem, Özgür Sınmaz finallerde yarıştı. İlk 10'da yarıştılar.
Evet.
Yani Türkiye'deki windsurf'le uğraşan insanların içerisinde ilk 10'da yarışma şansı buldular.
Hı hı. Evet.
12. 13. 15. bitirme durumu oldu. 90 kişiden bahsediyorum. Yani 90 kişilik bir yarışçıdan bahsediyorum. Çok yakında, belki 1-2 sene içerisinde ben öyle sanıyorum ki ilk 10 içerisinde bitiren yarışçılarımız olacak. Ondan sonraki hedefimiz ilk 5 olur.
Hı hı.
Artık ilk 3'ü hayal eder oluruz.
Çalışmalarımızı bu yönde devam ettireceğiz.
Evet.
Sadece deniz çalışmalarıyla da bitmiyor. Kış aylarında salon çalışmalarımız, ağırlık çalışmalarımız var.
Hı hı.
Kollarımızı, ön kollarımızı, bacaklarımızı güçlendirmeye yönelik, ilgili kas gruplarını güçlendirmeye yönelik ağırlık çalışmaları yapıyoruz. Kondisyon çalışmaları yapıyoruz. Ve 2009 yarışlarına hazırlanıyoruz.
Evet. İlk yarışmalar, ulusal yarışmaların çoğu Alaçatı'da oldu yanılmıyorsam, değil mi? Alaçatı zaten Türkiye'de en önemli bu sporun başlangıcıdır.
Evet.
Tesis açısından da oldukça gelişkin. Ama son birkaç yılda belli ayakların İstanbul, Bodrum türü yerlerde, Datça türü yerlerde de olduğunu duyuyoruz.
Datça.
Çanakkale'ye bu tür teklif geliyor mu?
Şimdi Çanakkale'ye biz bir sene yarış istedik. O sene programa dahil edilemedi. Sonraki sene böyle bir teklif geldi ama çok ciddi bir teklif değildi. Arkası da gelmedi. Biz uğraştık.
Hı hı.
Hatta o dönem Çanakkale Belediye Spor Başkanı'yla İsmet Bey'le temaslarımız oldu. Her türlü desteği vereceklerini bize söylediler. Biz bunu federasyona aktardık.
Hı hı.
Ancak federasyondan bir devamı gelmedi ve o sene de yapılamadı. Bu sene başında biz 2009 programında Çanakkale'yi görmek istediğimizi tekrar yazılı olarak bildirdik ve talep ettik federasyondan.
Evet.
Ancak yine Çanakkale'ye bir yarış verilmediğini gördük. Şu anda program çıktı.
Hı hı. Hı hı.
İlk yarış Mayıs'ın 29'unda İstanbul'da, takip eden yarış Datça'da, son yarışta Temmuz'un sonunda Alaçatı'da finalle bitecek.
Hı hı.
Yani hedefimiz Çanakkale'de Türkiye Şampiyonası'nın bir ayağını yaptırmak.
Evet. Evet. Kısa erimli bir hedef olarak 2009 olmasa bile 2010'da olabilir.
Evet, yani 3 senedir bununla ilgili gayretlerimiz var.
Evet, evet.
Henüz başarabilmiş değiliz.
Hı hı.
Ancak elimizden geleni yapıyoruz. Bu tabii biraz şeye bağlı. Çıkardığınız sporcu sayısına bağlı. Çıkardığınız sporcuların elde ettikleri başarılara bağlı. Federasyon tabii bunları değerlendiriyor.
Hı. Tesise bağlı.
Tesis konusunda bir garanti verdik. Zaten bir dönem federasyon yetkilileri gelip bizim Çadırüstü de merkezi de gördüler. Yani bu işin burada yapılabileceği çok belli.
Hı hı.
Parkurumuz uygun, rüzgarımız uygun, tesisimiz uygun. Sanıyorum biraz daha gayret görmek istiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Biz de o gayreti vereceğiz.
Aslında yani kentlere duyurmak anlamında baktığımızda büyük organizasyon. Yani 3 aşağı 5 yukarı işte yan katılımcılarla birlikte herhalde 300-500 kişinin bir araya geldiği bir şenlik havasında en az 3 gün 4 gün süren Çeşitli ulusal sponsorların da burada şenlik havasında çeşitli hediyelerle katıldığı önemli bir etkinlik. Yani bir anlamda bu kişiler kentte konaklama olarak da kalacaklar veya akşamları spor dışı alanlarda kentten yararlanacaklar. Böyle de baktığımızda rüzgarı bol bir kentteki bu tür etkinliklerin, ulusal yarışmaların düzenlenmesi kent turizmi, kent tanıtımı açısından da çok önemli yanılmıyorsam.
Çok önemli. Tabii.
Değil mi?
Yani hem dediğiniz gibi kentin tanıtımı açısından çok önemli. Görüntü çok güzel. Yani aynı anda denizde 50-60 tane tekneyi yarışır halde görüyorsunuz.
Hı hı.
100 kadar dediğim gibi sporcu var. Bunların aileleri var. Bunlar geliyor. 200-300 kişilik bir grup Çanakkale'ye gelmiş oluyor. Hakemleri, yönetim kurulu, Çanakkale'nin tanıtımı adına da faydası olur tabii.
Evet. Ben açıkçası çok önemsiyorum bu meseleyi. Müsaade ederseniz bir açılımla ifade etmek istiyorum. Ukalalık olmazsa. <laughs> Yani tabii Homeros'un İlyada'sında denilen bir laf bu. Böyle bir 5000 yıl öncesiye dayanan Troya, rüzgar olmasaydı Troya olmazdı diye. Bütün o Troya'nın zenginliklerinin rüzgara bağlı olduğunu ifade etmiştir. Boğazlar bu tür bir şey. Aslında Çanakkale'de rüzgarla ilişkili bir şey. Dolayısıyla kuvvetli rüzgarlara sığınılacak bir liman, geçişlerde çeşitli lojistik destek alan böylesine bir kent. Türkiye'de de biraz önce siz de ifade ettiğiniz 312 gün esen rüzgarıyla bu spora en yatkın spor merkezlerinden birisi olabilecek halde. Ama galiba sizin gibi gönüllü, dar bir kesimin dışında kentte Çanakkale Belediyesi bir miktar meseleyi anlıyor. Yelken Federasyon temsilcisi bir miktar anlıyor ama yeterli değil. Kentin gelecek vizyonuna bu meselenin özellikle spor anlamında, rüzgar spor anlamında bu meselenin oturması gerekiyor diye düşünüyorum.
Doğru.
Yani birçok kentte bu olanak yok çünkü. Yani kıyı olanağı yok, rüzgar olanağı yok, temiz, denizin temizliği yok ve benzeri. Bunların mutlaka bir vizyon halinde kentin önüne hedef konulması gerekiyor. Hatta bizim de içinde olduğumuz bu tür sivil toplum örgütlerinin yanı sıra bu işe gönül vermiş, hatta kaynak aktarmış özel firmalarında Çanakkale'de hızla yaygınlaşıp bu sektöre girmesi gerekiyor diye de düşünüyoruz. Mesela Alaçatı'yı ayakta tutan olabildiğince bu tür ticari firmaların o bölgede benim bildiğim onu aşkın ticari firma orada işlev veriyor. Kursların hemen hemen tamamı Özel firmalar eliyle yürütülüyor. Malzeme satışlarından tutun orası tam bir şey. Çanakkale'de böyle bir hedefi kent vizyonunu, kent geleceğine koymak hem tarihsel misyonuna uygun bir durumdur hem de bugünkü somut olanakları itibariyle çok önemlidir diye düşünüyorum. Bu çerçevede baktığımızda gelecekle ilgili Troya Yelken Kulübü'nün hedefleri nelerdir diye bir soruyla bitirelim sohbetimizi.
Peki.
Ali Bey, buyurun.
Gelecekle ilgili tabii bizim en baştan beri hedefimiz sörfü tanıtmak, yaygınlaştırmak, Çanakkale'de çok fazla sörf yapan insan olmasını sağlamaktı. Aynı şekilde hedefimiz devam edecek. Mayıs ayının başından itibaren sezon sonuna kadar başlangıç kurslarımız, orta seviye kurslarımız devam edecek. Çanakkale'de her kim bu spora ilgi duyuyor, yapmak istiyorsa biz elimizden geldiği, dilimizin döndüğü kadar gelen hemşerilerimize yardımımızı sürdüreceğiz. Bunun dışında dediğim gibi ulusal, uluslararası yarışlarda derece elde edebilecek başarılı sporcular yetiştirmek bizim ikinci bir hedefimiz.
Hı hı.
Bunun için de faaliyetlerimiz devam edecek. Yine başarılı sporcuların elinden tutmaya, onlara destek olmaya, onları yarışlara götürüp getirmeye devam edeceğiz. Hedeflerimiz genel olarak böyle.
Evet, evet, evet. Beklenti açısından baktığımızda tekrar olma pahasına ben <laughs> ifade etmek istiyorum. Bir, kurumlar, belediye, valiliğin çeşitli kurumları biraz daha ilgisini arttırmasında yarar görüyoruz.
Evet.
Mutlaka ilgileri var ve çok önemli katkıları var ama kamusal alanda bu sporun gelişmesi gençlere, çocuklara ve gençlere, ama ondan öte belki temel beklentilerden birisi kentteki özel sektörün sponsorluk anlamında olabilir veya girişimci, bu alana girişimci olabilecek özel sektörün mutlaka windsurf yani rüzgar sörfüne katkı vermesi, içinde olması gerektiği türü bir beklentimizi de isterseniz ifade edelim.
Doğru.
Ama tüm kentliyi de bu sporla tanışmak için Ezine çıkışında, kentin hemen Ezine çıkışında Tansaş kavşağını geçince sağ tarafta yer alan kulübümüzün yeri olan Çaderüs'ün etkinliklerine Mayıs'tan sonra bekleyelim.
Katılıyorum ben de. Bekliyoruz.
Katıldığınız için çok çok teşekkür ederiz Ali Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.